Evet, merhaba gençler, nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Evet, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi nereye geçiyoruz? Dalga ve akıntılara geçiyoruz gençler. Dalga ve akıntıları anlatalım. Dalga ve akıntılarında önemli şeyler var. Hem aşındırma hem de biriktirme şekilleri var. Dalga ve akıntılar. Size o zaman bir soru soruyorum. Dalga ve akıntıyı ortaya çıkartan şey ne? Dalgalar kendi kendine ortaya çıkmıyor.
Rüzgar. Rüzgar.
Rüzgardır, güzel. O zaman bu dalga ve akıntıların yaptığı şekillerin ana sebebi dalga ve akıntı. Dolaylı olan ne olacak?
Rüzgar.
Rüzgar olacak. Rüzgar dolaylı etkiye sahip ama bunu yapan dalga ve akıntılar olacak. Şimdi onları söyleyeceğiz. Ama şunu bilelim demek ki dalga ve akıntıları ortaya çıkartan şey rüzgarlardır. Rüzgar olmazsa dalga ve akıntı olmaz gençler. Bunu bilelim. Şimdi bunların dalga ve akıntıların neleri var yine? Hepsinde olduğu gibi hem aşındırma hem biriktirme şekilleri var.
Aşın. Birik.
Birinciye geliyoruz. Birincisi aşındırma şekilleri. Aşındırma şekillerinden en önemlisi, bunu sene başında gördük. Genellikle böyle atlarlar böyle balıklama. Böyle çok
Evet, şöyle şöyle şöyle.
böyle oradan dalga oraya yarar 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 yarar. Yardıktan sonra o düşür. Orada upuzun bir şey olur böyle. Altta da taşlar birikir. Genellikle böyle oraya geziye meziye giderler.
Falez.
Evet, ne diyeceğiz biz ona? Falez adını vereceğiz.
Ha.
O zaman falezin oluşması için ne lazımdı? Şöyle bir şey lazım mıydı?
Hı hı.
Evet. Biz buraya ne yapıyorduk? Şuraya şöyle su yaptık mı?
Su.
Yaptık. Dalgalar oraya ne yapıyordu? Buraya çarpıyordu.
Vuruyor.
Ve çarpması sonucunda şurayı göçertiyor mu?
Hı hı.
Evet. Yukarıdaki parça dayanamayıp ne yapıyordu aşağıya doğru?
Düşüyor.
Düşüyordu. Ve bunun son hali nasıl oluyordu? Şöyle dik bir uçurum. Hala ne var orada? Hala şurada şöyle deniz var ama bir fark oldu. Yukarıdan düşen taşlar nereye doğru indi?
Oraya.
Aşağıya. Ve şuraya doğru indi ve buralar nelerle kaplandı? Taşlarla kaplandı. İşte biz buna ne isim veriyormuşuz?
Falez.
Falez. Bunun bir ismi daha vardı. Falez. Bir ismi daha. Böyle İstanbul Boğazı'nda yandaki evlere ne diyoruz böyle? Uf.
Yalı.
Yalı, güzel. Sevgili anlamında kullanılan bir şey söyleyeyim bana.
Yar.
Yar, birleştir.
Yar yalı.
<laughs> Yalı yar adını vereceğiz.
Yalı yar.
Ona ne diyormuşuz? Yalı, yar. Bunun bir ismi daha var. Çok kullanılır o. Böyle bir şeyden atlamak.
İntihar tepesi burası.
Başka, böyle başka. U'la başlar.
Ölüm tepesi.
U.
Uçurum.
Uçurum adını da vereceğiz. Falez, uçurum, yalı yer diyeceğiz gençler. Türkiye'de nerede çok olur falezler? Aslında Beyazların orada çok olur. Yani Akdeniz'de çok olur.
Akdeniz.
Bir de sizin Öteki tarafımızda yani Erzurum biraz daha yukarı çık, Rize, Artvin, Giresun. Yani Karadeniz'de çok olur ama dağların orada olmaz. Nerede yani?
Ege.
Ege'de olmuyor gençler. Güzel. Çünkü
Biz yaşamayı seviyoruz.
evet biz de seviyoruz, bizde deniz yok. O yüzden <laughs> bizde Eskişehir'de hiç yok gençler. Yok çünkü. Orada var, burada niye yok? Yani Akdeniz, Karadeniz'de var, niye Ege'de yok? Ege farklı diğerlerine göre. Bir şeydir bir şey.
Çünkü dağlar dik
Dağlar dik uzanıyor. Karadeniz ve Akdeniz'de nasıl uzanıyor?
Paralel.
Paralel. Ege'de nasıl uzanıyor? Dik uzandığı için biz faleze orada rastlayabilir, burada rastlayamıyoruz. Fakat Ege'de bir dağ vardı ki en alttaydı. Bir şifre vardı hatta. Tık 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 tık. En alttaki neydi?
Evet.
Kapıyı gösteriyordum hep. Kapının arasında bir şey vardı böyle. Menteşe Dağları güzel.
Menteşe Dağı.
Hangi şehrimizdeydi Menteşe Dağları? O da M ile başlıyor.
Muğla.
Manisa.
Muğla güzel. <laughs> O yüzden Muğla olacak gençler.
<laughs> Yok yok orada değil.
Şimdi tek aşındırma şeklimiz bu. Önemli olan. Diğeri biriktirme olacak. Dalga ve akıntılar biriktirme yapar mı? Yapar. Öyle bir güzel biriktirme yapar ki gençler çok önemli iki tane şekil ortaya çıkartıyor. Bunlardan birincisi şöyle bir şey düşünün. Burası kara. Kara, kara. Denizin içerisindeki karaya ne derim?
Ada.
Ada. Güzel. Öteki tarafta ne var? Deniz var. Şimdi gördünüz mü? Burayı. Burası deniz. Sen tut dalga ve akıntılar, kumları falan biriktir. Ama nereye biriktiriyor bu pislik? Buraya biriktiriyor. Buraya biriktirince burasını neyle doldurmaya başlıyor? Kumla. Ve burası doluyor, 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 doluyor. Aha burası da kara oldu. Adayı nereye bağladı?
Kara.
Karaya. Burası eskiden bir adaydı. Şu anda ada değil ama. Nasıl bir ada?
Yarımada.
Yarım ada. Biz ona yarım ada diyeceğiz.
Aa.
Artık üç tarafı denizlerle çevrili yarım ada oldu. Biz buna ne isim veriyoruz? Yılbaşında ne oynuyoruz?
Tombala.
Tombala. Tombala'nın A'larını değiştirme o yapın.
Tombolo.
Tombolo. Biz buna ne diyeceğiz? Tombolo adını veriyoruz. Bunun bir ismi daha var. O da böyle küreye, kazmaya ne takarsınız? Bir şey takın. Kürek, kazmaya bir şey takın.
İp takalım.
Fener.
Böyle bir şey takın. Kazma küreye.
Eylem.
Ya da kız arkadaşın yok ya, olmadığı için ne diyoruz biz? Bir şey bir şey gezme.
Sap.
Sap, güzel. Ben nereye sap taktım? Neydi bu eskiden?
Adaya.
Güzel. Adaya ne taktım?
Sap.
Sap. O zaman biz buna ne diyeceğiz?
Sap takan.
Sapa.
Sapladı.
Saplı ada adını veriyoruz gençler. O zaman adaya sap takıp saplı ada olacak bu. Diğer ismi ne olacakmış? Tombolo olacak. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye'de nerede görülüyor? Bakın buraya. Dikkatli izleyin. Nereyi çiziyorum şu anda? Nereyi çiziyorum şu anda? Nereyi çiziyorum?
İstanbul.
Güzel. Bakın geldim diyeceğim şimdi. Geldim. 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 Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Gördüm.
Evet. Şurayı böyle yaparız. Niye? Aslında burası eskiden neymiş?
Ada.
Ada. Ne takılmış?
Sap.
Sap. Ne olmuş? Saplı ada olmuş.
Saplı.
İşte burası saplı adadır. Biz buna ne diyeceğiz? Şimdiki ismi Kapı Dağ Yarım Adası. Balıkesir'de yer alıyor. Kapıdağ Yarım Adası böyledir. Tombolo'dur ve saplı adadır. Bunun bir şeyi daha var. Geliyorum bakın. Gidiyorum. Gittim. Anam bir burun var burada. Ne burnu var orada?
Ümit Ümit bu.
Karadeniz'de. Ne burnu? Başka. Ne burnu var orada? Türkiye'nin en kuzeyi.
Başka. Sinop.
Sinop. Sinop'ta bir nedir aslında? Tombolo'dur. Sinop'ta burada bir çıkıntı. Zaten Sinop'a girerken küçük bir yoldan girilir. Sonra ne yapılır Sinop? Kocamandır. İşte o girdiği yer sap takılmış yerdir gençler. Anladınız? Problem нет? Хорошо. Спасибо. Diğer şekle geliyoruz ve bitiyor gençler. Onu da şu yukarı yapıyorum. Bakın bakalım. Şimdi önce şunu bir bilelim. Denizin karanın içine doğru girmesine ne denir? Deniz karanın içine girmiş burada. Ona ne denir?
Haliç.
Haliç de olabilir ama bu başka bir şey olsun böyle. Mesela Kocaeli'de çok iyi var.
Hay
İzmit neyi var? Kocaeli Spor için de söylenir. İzmit.
Şey.
İzmit. Ya da petrolün çıktığı bir yer vardı böyle. %40 petrol çıkıyordu.
Aa,
Böyle Hürmüz'de girdim ya, Hürmüz Boğazı vardı. Hürmüz Boğazı'ndan girdiğimde bir yere giriyordum ben. Basra Körfez.
Körfez. Ha.
Körfez dediğimiz şey, evet biz de Eskişehirspor olarak gençler Körfez diye böyle, evet Kocaeli'ye de selam olsun, Eskişehir'e de selam olsun gençler. Evet, bir içeri doğru girmeye ne diyormuşum?
Körfez.
Körfez diyorum. Ama dalga ve akıntılar buraya baktığımızda buralara ne yapar bir şeylerini? Bırakır. Öyle bir bırakır ki, öyle bir bırakır ki burayı ne yapar?
Kapatır.
Kapattı. İçerideki su kütlesiyle denizin bağlantısı ne oldu?
Kesildi.
Kesildi. Artık orada durgun bir su oldu. Ne derim ben ona?
Göl.
Göl. İşte burada artık bir ne oldu?
Göl.
Göl oldu. Buna ne gölü diyeceğim? Kıyıda olduğu için, setle kapandığı için birleştireceğim.
Kıyısı.
Kıyı, set gölü diyeceğim.
Kıyı.
Bunun bir ismi daha var. Coğrafyada bu ismi biliyorsunuz fakat ne olduğunu bilmiyorsunuz. 5 harfli L ile başlayan, A ile devam eden lagün biliniyor.
Lagün.
Evet, lagünün ne olduğunu aslında öğrenci lagün diyor ama ne olduğunu bilmiyor. İşte lagün dediğimiz şey bu aslında. Bunun bir ismi daha var. Bir şeye benziyor.
Kulak.
Kulağı. Ne kulağı?
Kepçe. Deniz kulağı.
<laughs> Deniz kulağı. Biz buna deniz kulağı adını veriyoruz gençler. Deniz kulağı, lagün ve kıyı set gölü diyeceğiz. En güzel örnekleri İstanbul'da. Büyük ve küçük bir şey var. Ne gölü?
Çekmece.
Çekmece, güzel. Büyük çekmece. Diğer ismi küçük. Diğer ismi değil tövbe. Diğeri küçük çekmece. Bir de Terkos Durusu gölleri böyle oluşmuştur.
O ne ya?
Terkos suyu İstanbul'un suyu için söylenir.
O baraj değil mi?
Evet, bunlar barajdır. Barajdır. Evet, Terkos İstanbul'un suyunu sağlıyor gençler. Bir gölümüzdür. Anladınız mı?
Hı hı.
Problem var mı?
Yok hocam.
Problem yok. Evet, görüşmek üzere gençler. Bay bay.
Görüşürüz hocam.